Cambridge IELTS 12 Test 4 birinci pasajda ilk pasajımızı değerlendirmeye başlıyoruz. Her zamanki gibi pasajı öncesinde çözmüş olmanız videodan çok daha verim almanızı sağlayacaktır. İlk pasajımız camın tarihi, The History of Glass. Genellikle ilk pasajlar diğer pasajlara göre göreceli olarak biraz daha kolay gelir. O yüzden buralarda biraz daha dikkatli ve acele etmeden olabildiğince doğru sayımızı yükseltmemiz lazım. İki soru tarzına bölünmüş. Daha önceki videolarımdan hatırlarsınız. Genellikle iki ya da üç farklı soru tarzına bölüyorlar bir pasajı. Ve ilk soru tarzımız fill in the blanks, boşluk doldurma. Tabii bu instruction kısımlarını da arkadaşlar atlamayalım. One word only, sadece tek kelime istiyor. Şimdi nasıl çözüyorduk? Bir hatırlayalım hemen boşluk doldurma sorularını. Bunların mantığı şu. Soru diyor ki Aytaç, ben sana bir cümle verdim. Bu cümle metindeki bir cümlenin paraphrase edilmiş hali. Hatta bazen birkaç cümleyi birleştirerek ben sana bu cümleyi veriyorum. Ve boşluklar var. Boşluklara gelecek olan kelimeler metindeki kelimelerin birebir aynısı. Ben bunlara biraz cımbız soruları diyorum. Metin cımbızla gidiyorsunuz. Metnin içinden o kelimeyi seçiyorsunuz. Dolayısıyla önce soru. Her zaman söylediğim gibi reading'deki en klasik yapmamız gereken en önemli nokta çeviri. Önce bir cümleyi çevirelim. İlk insanlar, boşlukları hep X diye çevirirseniz, çeviriden kastım şu. Cümlenin ne demek istediğini anlamadan sadece anahtar kelimeler üzerinden, keywordler üzerinden reading çözülmez. Bunu yapan öğrenci profili 5-5,5 bandı profilindeki öğrencilerdir. Siz eğer 6,5 daha üzeri almayı hedefliyorsanız cümlenin bütün anlamına odaklanıp sonrasında cümleyi anladıktan sonra keywordler üzerinden gitmemiz gerekir. Bakıyorum ilk insanlar X materyalini kullandılar. Sivri noktalar yapmak için X'lerinin. Gidiyorum. Şimdi ilk soru olduğu için muhtemelen pasajın hemen başı olacak. Nitekim early humans from our earliest origins, yani ilk kökenlerimiz. Bir de önemli bir tavsiye yine. Reading'leri çözmüş olmak için çözmeyelim arkadaşlar. Yani 20 dakikada hemen çözeyim, bakalım kaç doğrum çıkacak. Biraz vakit vermek lazım, cümleyi anlamak lazım. Hatta mümkünse biraz reading'den de keyif almak lazım. Ne demek keyif almak? Yani biraz konuyu anlamaya çalışın. Ne demek istiyor bu? Soruyu hazırlayan kişiler hangi kelimelerle hangi kelimeleri eşleştirmişler? Paraphrasing'leri nasıl yapmışlar? Bunları görmek için biraz çaba sarf edelim. Örneğin early humans from our earliest origins. Çok güzel bir paraphrasing. Bizim ilk kökenlerimizden man, insanoğlu, early humans, making use of glass.
Cam yapımı. Early humans used a material. Ne kullanmış insanlar? Hemen bakın aşağıda. Historians have discovered that a type of natural glass, obsidian. Obsidian bir volkanik taş. Sanırım obsidyen diye geçiyor Türkçe'de de. Dolayısıyla birinci cevabımız obsidian. Ne için kullanılıyor bu? Zaten bakın hemen arkasında da such as the mouth of a volcano. Yani bir volkanın ağzında oluşan aşırı sıcak sonucunda, bir patlama sonucunda meydana gelen bir şekil, taş diyebiliriz. Was first used, bakın burada da kullanıldı. As tips. Tips dediği sivri uç, sharp points yani. For spears. Spears da mızrak. Şimdi ben reading çözüyorum hocam. Hep cevaplarım 5-5,5 bandında geliyor. Tamam, çok güzel. Mesela bu reading'i çözdün. Peki çözerken ya da çözdükten sonra örneğin Spears'ın anlamını bilmiyorsak gidip sözlükten baktık mı? Özellikle de cevapta kullandığınız kelimeyi bilmiyorsak arkadaşlar mutlaka onu sözlükten bakalım ve bir defteriniz, bir uygulamanız olmalı IELTS için ve kelimelerinizi oraya yazıp o uygulama ya da defter üzerinden gün içinde de bolca tekrar yapmamız lazım. Dolayısıyla birinci soru Obsidian, ikinci sorumuz Spears. Geldik 4000, milattan önce 4000. yıla. Mesela bu bir ipucu benim için şimdi. Nereye gideceğim? Aa evet, milattan önce 4000. yıla. Taştan yapılan X diyelim buraya. Were covered. Böyle insan yapımı camla kaplanıyor. Ne acaba insan yapımı camla kaplanıyor? Hemen 4000 BC'nin yanında this took the form of glazes used for coating. Coating de covering. Stone beads. Beads de boncuk. Taş boncuklar. Bu insan yapımı camlarla kaplanıyor. Birinci yüzyıla geldi. Bakın aşağıya doğru iniyoruz. Direkt burada first century. Şunu. Evet. Camlar renklendiriliyor. Materyalin içindeki bir şeyden dolayı. Hemen geliyorum bakın. The glass made during this time was highly colored due to, neden dolayı renklendiriliyormuş? Due to, because of.
Impurities, direkt impurities in the material vermiş zaten. Sonra 1004 şey pardon 476'ya kadar diyor. Ne olmuş 476'ya kadar? Kimler sadece cam yapımını biliyormuş? Hemen geldim. Burada dedi ki The Secret of Glass Making, cam yapımı Avrupa'ya Romanslar tarafından o yüzyılda getirildi. Fakat bu beceriyi ve teknolojiyi o zamana kadar korudular. Ta ki çökene kadar. Dolayısıyla kimmiş 476'ya kadar cam yapımı bilen sadece? Romans. Akıyor metin. 10. yüzyıla geldik. Hemen bakalım. Venedikliler cam yapımında, özellikle şişe yapımında, camdan şişe yapımında çok meşhur hale gelmişler. 17. yüzyıla geldi. 17. yüzyılda George Ravenscroft bir süreç geliştirmiş. Camlarda X oluşumunu engellemek için bir şey kullanarak hemen geliyorum. Şimdi tek cümle George Ravenscroft'u buldum. O he attempted to counter the effect. Counter the effect avoid'un eş anlamlısı arkadaşlar. Counter the effect, avoid. Sakınmak için. Neyden sakınmak için? Clouding. Buradaki clouding muhtemelen cloud deyince bulutlar falan aklınıza geldi ama bu o camda buharlaşma olur ya, onun adı clouding. Camdaki buharlaşma, bardaktaki buharlaşma. Bu clouding'i azaltmak için camlarda introducing lead. Lead de kurşun demek. Dolayısıyla yerleri biraz tersten geldi ama cümleyi paraphrase ederken komple yerlerini değiştirebilir. Burada da onu yaptı. Yani camlardaki buharlaşmanın oluşmasını engellemek için kurşun kullanma sürecini geliştirdi. Geldik 19. yüzyıla. Burada da İngilizler British Glass Production, İngiliz cam üretimi gelişmiş. Bir şeylerle ilgili kanunlar değişince hemen geldik. Burada develop after the repeal of the Excise Act. After the repeal of the Excise Act, the repeal of buradaki Kanunların uygulanmasını kastediyor arkadaşlar. Ondan önce heavy taxes had been placed on the amount of glass. Bu 1845'teki kanundan önce çok ağır vergiler varmış. Dolayısıyla vergilerdeki değişiklikten sonra İngilizlerin cam yapımı endüstrisinde de bir gelişme olmuş. Taxes. Geldik true false not given'a. Önce bir cümleyi tamamen çeviriyoruz. H.M. Ashley o zamanki en hızlı şişe üreten makinayı ya sahipmiş. Hemen bir defa 1887 H.M. Ashley bizim için ipuçları geldim. Bakın burada hemen H.M. Ashley bir makine tanıttı. Saatte 200 şişe yapıyor ve daha önceki metotlardan 3 kat daha fazla. Dolayısıyla true. 10. Michael Owens bir Amerikalı şirket tarafından işe alındı. Onlar için şişe dizayn etmesi için. Fakat metin öyle demiyor. Metin diyor ki Michael Owens kendi şirketinin founder of the Owens Bottle. Dolayısıyla direkt false. 11. Günümüzde çoğu camlar uluslararası üreticiler tarafından üretilir. Şimdi şurada 11. yani alt paragrafta bunun çok büyük bir sektör olduğunu, çok endüstrinin, tekniğin geliştiğini söylüyor ama bunun uluslararası üreticiler ya da başka üreticiler tarafından çoğunlukla üretildiğine dair olumlu ya da olumsuz bir bilgi olmadığı için not given dedik. 12. Çevre kaygılarından dolayı cam konteynerlarda bir artış, talep artışı oldu diyor ve glass is an ideal material for recycling. Tekrar kullanım için cam çok uygun. And with growing consumer concern. Bakın concern aynen kullandı ama çok güzel bir paraphrasing var yine. Environment yerine green issues. Green issues, environment. Dolayısıyla evet doğru. Ve sonuncusu recycle camları, tekrar kullanılabilecek camları üretmek yeni cam üretmekten daha pahalı diyor. Fakat metin bunun tam tersini, daha az enerji gerekiyor diyor yeniden kullanılacak olan camları üretmek için ve bu aynı zamanda yakıt ve production cost, maliyet üretimini azaltıyor. Saves. Dolayısıyla 11'e de false dedik. Evet. İlk pasajımızı bitirmiş olduk. İkinci pasajı da çözdüğünüzü düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.